Tohum Medeniyeti'nden herkese merhaba. Bugün size kalanşo bitkilerinin bakımı ve hasarlı kalanşoların bakımıyla alakalı, bunların tedavileriyle alakalı bilgiler vereceğiz. Bunlar aşırı su ve sert rüzgar yemiş kalanşolar. Zaten çiçeklerinden anlaşılacağı üzere. Burada bir kalanşomuz daha var. Twitter'da paylaşmıştık bunu. Burada bir kalanşomuz daha var. Bunların hepsine tek tek bakacağız. Burada bir kalanşomuz daha var. Şimdi en hasarlı olanlardan bir tanesi nekroz oluşumu var burada. Küflenme var ve çürüme var. Burada yapmamız gereken hemen hasarlı olan kısmı alıyoruz. Burayı alıyoruz. Tabi orada hasarlı kısmı biraz daha net görebilmek adına ince bir fırçayla gövdesinde oluşan küfleri bir aşağı indiriyoruz. Bu kısım yaralı kısım. Biz buraya müdahale edeceğiz. Ve toprağında düşen yapraklar varsa onları alacağız. Ve burada bakteriyel sorun yaşayan yaprak var. Bu da kopmak üzere. Bunu da alıyoruz. Burada bir yanık yaprak var. Bunu alıyoruz. Buradakileri temizliyoruz ve ortada bir dal daha var. Bu biraz hasarlı. Toprak değişimi olmayacak, saksı değişimi olmayacak. Çünkü bitki zaten strese girmiş, örselendiği için. Bir de kök kısmından strese sokarsak tamamıyla kuruyacak. Şu muhtemelen şu ortadaki kısım dokunduğumuz zaman kendisini bırakmış. Onu mecburen alacağız ve onu da indiriyoruz. Bunu indirdikten sonra oksijenli suyla biraz müdahale edeceğiz üst kısmına. Şuraya ben iki damla oksijenli su damlattıktan sonra gövde kısmına biraz daha damlatmam gerekiyor.
Bir 5 dakika sonra oraya normal su spreylemesi yapacağım. Yine aynı şekilde bu da hasarlı. Çiçekleri yanmış. Çiçekleri ister koparın ister koparmayın. Koparmayınca zaten kendiliğinden temizlenince daha güzel duruyor. Şu an kopararak sadece hasar bırakan yapraklar varsa onları almak daha iyi. Ezilmiş ve yumuşamış jöle kıvamına gelmiş yapraklar varsa onları tek tek alacağız. Alttan kontrol ediyoruz. Bakteriyel solgunluk olan yaprakları özellikle şu an alt kısmında, evet, burada gördüğünüz üzere bir hasar var. Ve yaprakları kendisi tek tek bırakıyor. Muhtemelen burada şu sararan kısım da gidecek. Ama bizim önceliğimiz bunu kurtarmak. Çünkü yan dal var. O da buradan beslenecek. Buna da ilk yapacağımız müdahale oksijenli su. Yapraklarını kontrol ettikten sonra şuradaki yaprağı da bakın üzerinde su fazla kalmış ve çürüme gerçekleşmiş. Bunun çiçeklerinden bir kısmını temizliyoruz kurumuş olanlardan. Çok fazla örselemeyeceğiz. Bir kenara koyuyoruz bunu da. Buradan kontrollerine direkt alttan başlıyoruz hemen. Çünkü kökte gelen yerde bir sıkıntı varsa onları alacağız. Tabi bu arada yaprak altlarını da kontrol ediyoruz. Var mı bir sorunumuz diye. Biraz daha seyreltme noktasına gidiyoruz. Bu herhalde içlerinde en az hasarlı olanı ve kendisini kısa sürede toparlayacak olan bir kalanşomuz. Diğerine bakıyoruz. Diğerinde hemen yaprağın alınması gerekiyor. Yaprağı alıyoruz. Yaprak burada suya değince bunlar haftada iki çok az sulamayla gayet güzel gelişim gösteriyor. İç mekanda bazen sıkıntı yaşayabiliyorlar. Açık hava gayet iyi geliyor. Dış mekan, balkon, pencere önü. Güneşte yarı gölge alan daha ideal bunlar için. Çok güneşte yapraklarda yanmalar veya çiçeklerinde kurumalar gözlemlenebiliyor. Direkt güneşi çok fazla sevmiyor. Koyduğumuz zaman zaten görüyoruz problemi yaşadığını.
Yine buradakini alıyoruz. Yaprakları gördüğünüz üzere çürümüş. Çürümeler var. Bakteriyel solgunluk burada fazlasıyla var. Alt tarafta yaprak büyük, koparalım mı koparmayalım mı değil. Koparmamız gerekiyor. Eğer bunu koparmazsak ciddi sorun yaşayacak bitki. Amaç bir bitki dahi olsa kurtarmak. Şu yaprakta büyük bir yaprak, bunu da almak zorundayız. Alt tarafta lekesi var. Yine gördüğümüz üzere aşırı sudan dolayı. Bitkiler çok su verince çok iyi olacak diye bir kaydı yok. Yeteri kadar ve mümkünse sulamayı şu şekilde yapabiliriz. Pazartesi saat 3'te veriyorsak her pazartesi saat 3'te verin. O sulama disiplinidir ve bitki gelişimi daha sağlıklı, bitkinin gelişimi daha sağlıklı olduğunu göreceğiz. Kafamıza estikçe su vermek bitkiye zarar veriyor. Yırtık yaprakları da temizlemek zorundayız. Alt taraftan biraz açılacak bu. Şu an bunlar bu şekilde. Sıvı enzim videomuz vardı. Sıvı enzimimiz bizim yapraktan bunlara püskürteceğimiz besinler. Çiçeklere mümkün mertebe fazla getirmiyoruz sıvı enzim. Aynı sorunu yaşayan bizim diğer kalanşomuz vardı. Gördüğünüz üzere tomurcuk vermeye başladı. Kendisi tomurcukları var. Burada. Kendisi beyaz açıyor. Bakın bunlara hiç dokunmadık. Kendiliğinden döküldüler. Daha sonra onlar düşecek. Burada tomurcuklarımız var. Bir kalanşomuz daha vardı. Bu da çok ciddi sorun yaşamıştı. Üzerinde tomurcukları var. Çiçek açmaya başladı. Ve yaklaşık olarak 10 gündür sulanmıyor bu. Sulama disiplini çok yüksek bunun. Kendisi de bayağı bir yaprak verdi. Bu kalanşolarımız maksimum bir ay sonra kendilerine tamamıyla gelmiş olacaklar. Ve geldikten sonra da yarı gölge alanda çiçeklenmelerini görmüş olacağız hepsinin. Burada dediğimiz gibi kalanşo bu 10 gündür yaklaşık olarak herhalde bir 10-15 gün oldu buna su vermeyeli. Ve gayet de sağlıklı. Üzerindeki tomurcuklar ve çiçekler gayet canlı.
Fazlasıyla var. Bunlar da aynı noktaya gelecekler. Yani bitki çürüdü, kurudu, ilaç vermeye gerek yok. Sıvı enzimle besin takviyesi yaptık ve sulama disiplinini sağladıktan sonra hepsinin sağlıklı olduğunu göreceğiz. Herkese teşekkür ediyoruz.